Selam arkadaşlar. Gas Hero videoları ufak ufak kısa kısa devam ediyor. Günlük 2 tane, bazen 3 tane video çekeceğim. Çünkü betadayız. Biz de her şeyi ilk yapıyoruz. Hatta hatalar yapıyoruz, yanlışlar yapıyoruz. O yüzden siz de öğrenin, alışın. Çünkü beta 15 gün sürecek. 15 gün sonra ya da Aralık sonuna doğru gerçek oyun ortaya çıkacak arkadaşlar. Tam sürüm çıkacak yani. Şimdi öncelikle size bu videoyu niye çekiyorum? Hayvanlarımızı besleyeceğiz. Ben de ilk defa yapacağım. Bakın şöyle donat evcil hayvan demişiz. Burada yok. Yani hala da tam alışmadım. Bakın bisküvit var burada. 102 adet. Bu 102 adet bisküviti hayvanlarımızı besleyeceğiz ve level atlatacağız. Yani geliştireceğiz arkadaşlar. Şöyle geldik. Askerler dedik. İlk olarak şurada neyimiz var? Bebek pandamız var. Bunu da geliştireceğiz ama önce şunu bir geliştirmek istiyorum. Bakayım. Evet, öfke değeri %20 artıyor. Bu güzel. Şimdi burada geliş diyoruz arkadaşlar. Bakın şurada bisküvit gözüküyor. Tamam mı? 102 adet var. 50 adet alacak bizden ve büyüteceğiz hayvanı. Az önce gördüğünüz gibi, bak şu anda gördüğünüz gibi yumurta. Evet. Gelişe tıkladık. Gelişiyor. Evet. Biraz daha büyüdü. Bir yeter. Diğer pandamı da büyüteceğim çünkü. Tamam, okey dedik. Bakın görüyor musunuz? Az önceki yumurta şu anda biraz büyüdü. Bunu 5 seviyeye kadar büyütüyorsunuz arkadaşlar. Yani bakın burada şimdi geliş dediğinizde görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5. Yani bu tam büyüyecek. Hatta silahlı bir konuma gelecek. Level 5 gibi düşünebilirsiniz. Ben o yüzden level 5 dedim. Yani burada aynı şekilde kılıçlar için de geçerli arkadaşlar. Bakın şu kılıç ya da silahlar için, weaponlar için de geçerli aynısı. Şuna tıkladım. Pardon, şöyle alayım. Buna tıkladım. Yeniden dök dediğimizde bunu aynı şekilde bir üst seviyeye çıkartıyoruz. Donat dediğimizde zaten yani giy, yani oraya yerleştir demek. Zaten ben yerleştirdim onu. Şimdi buradan geri gidelim. Şu pandamız, bakalım diğerlerine de bakacağım çünkü ona göre, özelliklerine göre. Şöyle %10 eylem oranı vermiş bu. Bunu da geç. Şu şeye bakalım ağaca. %20 eylem değeri vermiş. Savunma eylem değeri. Evet, buna da bir yüzde olarak bunu da geliştirelim. Bu da iyi. %20 eylem değeri veriyor. Savunma da %7,5 arttırıyor. Ya da bir dakika şöyle geri gelelim. Ya sizle birlikte öğreneceğim arkadaşlar. Hiç yapmadım. Ben de ne yapsam diye düşünüyorum. Öfke oranı %10 artıyor. Evet. Yani bu da olabilir. Diğeri de olabilir.
Tamam, bunu yapalım. Evet. Geliştirdim. Verdim. Evet, bakın şimdi. Evet. Gelişti. Bir tık daha büyüdü. Bu şekilde böyle büyüye büyüye gidecek. Bunu da alalım. Şimdi bir de savaş yapalım. Kısa bir video olacak demiştim. Ya bu hayvana level atlatmak ya da aslında hayvan pet. Pet'e level atlatmak da diyebilirsiniz. Onu büyütmek de diyebilirsiniz. Sonuçta bisküvit verdik yani arkadaşlar. Şurada öğelerde bisküvitimiz vardı. 102 adet, 100 adet kaldı. Mesela şundan da pet hayvan çıkıyor. İşte bununla da silah az önce dedim ya, silahı da geliştirebilirsiniz. Bundan da 100 adet olduğu zaman bakın %1 şu anda bir tane var bende. Kullan desem yok diyecek. Yetersiz bakiye dedi. Geri gelelim. Bir de savaş yapalım arkadaşlar. Şu hayvan öğemiz vardı. 22 tane. Bunu 100'e tamamlayalım. Satalım ya da açalım. Hayvan çıksın içinde. Az önceki petlerden çıksın. Nerede bu? Mesela biz şuradan neydi? İksirdi. Yani level atlatmak için ya da mint için kullandığımız şey vardı. Şöyle hayvanat bahçesine girelim. Bakın klandayız burada. Tamam mı? Burada loncamız var. Loncada da yine başka klanlar var. 9 klan var. İşte bölgede 9 klan var. 9 lonca mevcut bölgede. Geri gelelim klana. Hayvanat bahçesi diyelim. Nerede savaşalım? 5'te savaşalım. 31 güzel. Bayağı güzel veriyor. 5'te savaşalım. Zorlanmıyoruz genelde. Bakalım. Şeyi de değiştirmedim. Dizilimi de değiştirmedim. Gir dedim. Bakayım dizilime. Tamam, dizilim de aynı kalsın arkadaşlar. Bu dizilimde 5'e bir girelim. 6'da yeniliriz diye düşünüyorum ama 5'te bakalım nasıl geçecek. Ya kafa kafaya ya da alırım diye düşünüyorum. Yani ben de şu anda ilk defa burada 5'i zorluyorum. Evet, kafa kafaya gidiyor. Son vuruşta ya ben alırım ya onlar alır. Bakalım sonucu ne olacak? Aslında diğer tarafta 5'i çok rahat alıyordum. Burada biraz daha zorlandı. Evet, yani zorlandı diğer tarafta. Ben normalde 5'i çok rahat alıyorum. Şu öndeki çok beni zorlayan bir tane ölürse evet şimdi benim alma ihtimalim şimdi yükselebilir. Çünkü bazısı çok zarar. Evet, şu anda kafa kafaya döndü olay. Ama tekrar geldi yarasa. Niye tekrar geldi? Ölen tekrar geldi. İlginç. Yani kafa kafaya gidiyor oyun ama evet şimdi bu saatten sonra benim almam çok zor. Ya dizilimi değiştireceğim. Dizilimi değiştirdiğim zaman bir ihtimal. Yani son vuruşta kaybettim. Ya dizilimi değiştirmem lazım arkadaşlar. Ya da fazla zorlamam lazım 5'i. Evet arkadaşlar bu şekilde. Bana 4 canımı iade etti. 5 canım vardı. 13'tü. Az önce 5 enerji verdim. Yenildiğim için 4 enerjiyi bana iade etti. Belki onu ben şimdi sizden sonra kapatınca tekrar denerim.
Denemesem de ya denerim ya da denemesem de 4'te savaşırım ama buradan alacağız bunları inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle kısa kısa sürekli. Çünkü ben de daha oyunu bilmiyorum yani. Biz de betadayız. 3000 kişi var betada. Bu şekilde öğreneceğiz oyunu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğeni atarsanız ve yorum atarsanız sevinirim. Discord linkini yine vereceğim, bırakacağım arkadaşlar. Discord'a gelin. Airdrop'lardan da faydalanın. Görüşmek üzere.